Merhaba değerli arkadaşlar. Yapı taşlarımız olan hücrelerimiz bilinmeyi, araştırılmayı ve keşfedilmeyi fazlasıyla hak ediyorlar arkadaşlar. Her birimizin hücre dünyası adeta tıkır tıkır işleyen eşsiz modern bir şehir. Öyle süper bir şehir ki iletişimi ve ulaşımı sağlayan şaşırtıcı ağlar ve yollarla dizayn edilmiş. Her birimizde bulunan bu muhteşem hücre şehrini daha iyi anlamak için bu büyüleyici şehirde aktif olan yeni hücrelerimizde yaşayan bazı dostlarımızla sizleri tanıştırmak istiyorum. Bu hücre içi görevliler yaşamamızı sürdürmemize vesile oluyorlar. Hayatımızı sağlıklı bir şekilde devam ettirmemizde bu görevlilerin dakik çalışmaları da çok önemli. Önce hücre organelleri ve onların zarlarıyla tanışalım. Hücrelerimizde robotçuk ve organcık diyebileceğimiz organeller vardır. Bunlar görevlerinin farklılığına göre isimlendirilir. Bu organeller hücre çekirdeği, mitokondri, Golgi aygıtı, lizozom, peroksizom ve endoplasmic reticulum gibi adlar verilen mikro yapılardır. Bu organellerin etrafında ise hayali önem taşıyan, özel dizayn edilmiş şeffaf bölmeler vardır. Bu şeffaf bölmeler onları çepeçevre sarar. Böylece organel içindeki sıvı ile dıştaki sitoplazma sıvısı birbirine karışmaz. Evet, organellere ait özel sıvıların birbiriyle karışmasını engelleyen bir çeşit zardan oluşan bölmeleri biraz tanıyalım. Bu zarlar 7-10 nanometre kalınlığında, sabun köpüğünden de ince fakat çok daha sağlam dinamik yapılardır. Burada zarın kalınlığı üzerinde durmak gerekiyor. 1 nanometre 1 metrenin milyarda biridir. Bu kadar ince zarların yırtılmadan, delinmeden korunması gerçek bir mucizedir değerli arkadaşlar. Sinir ve kas hücreleri gibi bazı hücrelerin hayat boyu yaşadıkları dikkate alınırsa bunun ne kadar hayret verici olduğu daha rahat anlaşılır. Bütün hücrelerdeki organellerin zar bölmecikleri aynı maddeden yapılmıştır. Bu nedenle aynı hücre içindeki iki organel birbirine dokunursa duvarcıklar ortadan kalkar ve iki organelin sıvıları birbirine karışır. Sonuçta karışmaması gereken iki farklı sıvı karışmış olur ve organellerin görevsel aktiviteleri de sona erer. Bu karışmayı önlemek için organellerin birbirlerine çok yakın olmakla birlikte temas etmemeleri gerekir. İşte bunu sağlamak üzere hücrenin içindeki organellerin birbirine dokunmasını önleyici kafes şeklinde bir iskelet sistemi dizayn edilmiştir. Odacıktaki kafesin bölümlerinde organeller birbirine dokunmadan görevlerini yapabilirler. Bu iskelet yapısını da biraz tanıyalım. Bu ayrıcı kafes proteinlerden oluşan ve sitoskeleton adı verilen bir ağ yapısıdır. Bu sistem organelleri sabit tutarak birbirine temas etmesini engeller. Hücre içindeki bu kafes aynı zamanda hücrenin şeklinin korunmasında çok önemli bir görev üstlenir. Mesela bir sinir hücresini ele alalım.
Her bir nöronu yani sinir hücresini bir telefon makinesi gibi düşünelim arkadaşlar. Telefona yani sinir hücresine sinyaller dendritlerden girer, aksonlardan çıkar. İşte bu sinir hücrelerinin kendine özel yapısını bu iskelet sistemi korur. Aynı şekilde mide duvarını veya deriyi döşeyen epitel hücresinin kendine özel bir şekli var. Hücre odacığının dış zar yapısının şekil ve sağlamlığının korunması için de hücre iskeleti proteinlerine ihtiyaç vardır. Hücredeki iskeleti oluşturan iplikçilere mikrofilament adı verilmektedir. Hücre iskeletinde görevli bu mikrofilamentler hücrenin dış zarına ve yarı sıvı sitoplazma içinde asılı duran organellere tutunarak onların uzaysal pozisyonu değişmeyecek şekilde durmalarını sağlarlar. Kimi zaman organellerin veya bazı maddelerin bir yerden bir yere taşınması gerekli olabilir. Bir organelin bir noktadan diğer noktaya taşınması gerekirse mikrotubul adı verilen geçici bir raylar döşenir. Bu raylar üzerinde bazı proteinler organellerin hareketinde görev alırlar. Bu proteinlere motor proteinler denir. Bu özel dizayn edilmiş motor proteinlerin adeta insansı robotlar şeklinde iki kolu ve iki ayağı vardır. Kollarıyla taşınacak organeli tutarlar, ayaklarıyla geçici döşenen ray üzerinde yürüyerek taşınmayı gerçekleştirirler. Raylar motor proteinin yürümesi esnasında bir taraftan yapılır, diğer bir taraftan da kaldırılır. Yani sadece bu taşınmaya özel bir yol üretilir ve sonra yok edilir. Yani sabit yollar yoktur. Bu yol sistemi sayesinde organeller sürekli olarak hareket etmelerine rağmen asla birbirlerine temas etmezler. Bir kerelik taşımaya özel yapılan ve sonra yok olan sistemde asla trafik kazası veya tren yolu çarpışması meydana gelmez. Arkadaşlar, tam da yeri geldiği için benzeri bir taşıma sistemiyle yakın ilişkili olduğundan anne sütünün nasıl üretildiği ve annenin göğsüne hangi yolla taşındığını da sizlere anlatmak istiyorum. Süt bileşenleri olan proteinler, yağlar ve şekerler yani karbonhidratlar endoplazmik retikulum tesislerinde üretilir. Endoplazmik retikulum, borucuk ve keseciklerden oluşan harika bir fabrikadır. Burada üretilen süt bileşenlerinin bir kesecik içinde paketlenerek Golgi aygıtına taşınması gerekir. Bu işlem sürecinde endoplazmik retikulum zarında bir sabun köpüğü şeklinde tomurcuklanma meydana gelir ve böylece oluşan kesecik endoplazmik retikulumdan ayrılır. Bu kesecikler az önce anlattığım ray sistemi ile Golgi aygıtı denilen hücre organeline getirilir. Golgi aygıtında bu proteinler, yağlar ve şekerlerle yeni bir kimyasal işlem daha yapılır ve süt üretimi gerçekleştirilir. Golgi aygıtından tekrar sabun köpüğü tarzında tomurcuklanma ile yeni keseler meydana getirilir. Artık bu yeni keseciklerin içinde süt vardır. Bu süt kesecikleri hücrenin dış zarına aynı ray sistemiyle taşınır. İki aynı yapıdaki zar birbirine dokununca temas noktasında zarlar açılır ve böylece hücrenin dışına süt verilir. Bu şekilde süt hücrelerin dışına yani göğüs kanallarına verilmiş olur. Bebek göğüs ucuna dokunduğunda annenin hipofiz bezinden oksitosin hormonu kana verilir.
Kan yoluyla göğüs bezlerine gelerek bez kanallarında kasılma oluşur ve bu kasılmadan doğan basınçla süt bebeğin ağzına yüksek basınçla fışkırtılır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda insan vücudundaki hücreler şehrine ilginç bir yolculuk yaptık. Ve yine bu muhteşem şehirdeki süt üretim tesislerini inceledik. Ve bir kez daha gördük ve anladık ki bu şehirde böylesine mükemmel bir işleyiş, organizasyon ve düzen varsa elbette ki bu mükemmel sistemi tek elden işleten, organize eden ve düzenleyen de bir zat vardır. Değerli arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sevdiklerinize paylaşın. Sevgiyle kalın.